Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda geldik e, Mağusa'dan Hüseyin abimizle birlikte. E, Mağusa'daki hayvanat bahçesinin sahibidir. Bu yılan da oradan geldi. Bütün güvenlik önlemlerimizi aldık. E, hazırda hemşiremiz, ambulansımız bekliyor. E, ve Hüseyin abimiz zaten bu yılanın kesinlikle hiçbir şey yapmayacağını, e, kendisi zaten bu işin uzmanı, bize söyledi. Canlı yayında Hakan'a biraz sonra bir şaka yapacak. E, Hüseyin abi, bu yılanı görmek isteyen olursa e, nasıl görecekler? Hangi saatlerde, nerede görecekler? Bir söylersen sevgili izleyicilerimize.
Valla Mağusa Hayvanat Bahçesi'nde bu yılanı ziyaret edebilirler. Sabah sekizden akşam altıya kadar açık ziyarete.
Evet.
Orada görebilirler.
Yani şu duruşa bakar mısınız sevgili izleyenler? Yani şu duruşa bakın. Hani sevebilir miyim abi gerçekten ben de acaba diye düşünüyorum. Hani kafasını elleyeyim mi? Aman cicisin, ne tatlı bir şeysin böyle. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle sarılasım geldi sana. <laughs> Ve biraz sonra olacak olanlar için size şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Canlı yayında piton şakası.
Diledi deniliyor. Bir eşeklik yaptım başlığı kullanılmış sayın seyirciler.
Hakan'ın zor anları.
Altında kaldı deniyor. Alkol yolunu şaşırttı başlığı yine Kıbrıs'ın birinci sayfasında. U B P Lefkoşa Belediye Başkanı adayı Hasan Sertoğlu ile arkadaşlarının girişimleri sonucunda Lefkoşa Mezarlığı'nın bir kısmı dün temizlen, temizlendi denilmiş. Yolda yürüyen on yaşındaki kız çocuğunu durdurarak ahlaksız konuşmalar yapan Fecir Açıkel tutuklandıktan sonra herkesten özür diledi deniliyor. Bir eşeklik yaptım başlığı kullanılmış sayın seyirciler.
Lan Cem! Cem! Lan Kuzey! Lan, lan Cem! Cem! Lan Cem! Lan yılan var kanalda! Lan sabah sabah ne iş var burada? Lan Cem! Lan yılan var kanalda! Lan sabah sabah ne iş var burada?
Piton stüdyoya girerse.
Temizlendi denilmiş. Yolda yürüyen on yaşındaki kız çocuğunu durdurarak ahlaksız konuşmalar yapan Fecir Açıkel tutuklandıktan sonra herkesten özür diledi deniliyor. Bir eşeklik yaptım başlığı kullanılmış sayın seyirciler.
Kaç Hakan, piton geliyor.
Allah belanı vermesin. Lan Cem! Cem! Lan Kuzey! Lan Cem! Lan yılan var kanalda! Lan sabah sabah ne iş var burada?
Evet Hakan, şu anda canlı yayındayız. Canlı yayın devam ediyor.
Can hala daha bravo bravo.
Hala daha devam ediyor canlı yayın. Ee, neler hissediyorsun? Bir söyle bize.
Çağlar, bunun hesabını çok pis soracağım senden. Sabah sabah var ya, nereden çıkarttınız? Şuna bak ya.
Bir hafta bir haftadır hazırlığını yapıyoruz. Bir haftadır hazırlığını yapıyoruz. Ee, Hüseyin abimiz Mağusa'dan çıktı geldi. Sabah beşte kalktık sırf bu işi yapabilmek için. Tamam mı? <laughs>
Bunda şimdi herkesin haberi var mı bu teşkilattan?
Tabii tabii herkes organize burada. Herkesin haberi var. Yani özellikle jest yaptı sana ki bir dakikadan fazla sürmesin dedi. otuz saniyeye kadar düşürdük.
Onun da mı haberi var? Bunun acısını çok pis çıkartacağım senden. Çok kötü çıkartacağım. Dizlerim tutmuyor.
Ama çok iyi yani şu an kalabiliyorsun yanında Allah'tan.
Hayır var ya. Hayır bir de bir böyle bir şey oldu. Bir sıkıntı girdi içime. Ne oluyor diye. Zaten okurken kekelemeye başladım.
<laughs>
Sonra bir şey, bir tıkırtı duyuyorum. Hani bakayım mı bakmayayım mı derken ekrandan gördüm arkadaşı. Yok diyorum herhalde, daha uyanamadım ben.
Hiç ben fark etmedim kapıyı kap açılmadı o lanet kapı. Kilitlediniz.
Yılana, yılana sarılmak ister misin?
Yo, istemem hiçbir şey.
<laughs>
Ne baba, bu piton mu? Boğa yılanı. Anam.
İzzet'in pitonla imtihanı.